Tam kapanma kararı sonrası kısıtlamadan muaf olan esnaf iş yerini açıp müşterisini beklerken kısıtlamadan muaf olmayan esnaf ise kepenklerini kapatarak evinin yolunu tuttu.
Sokaklarda ve caddelerde yaya trafiği olmazken şehrin ana arterlerinde ise trafikteki araç yoğunluğu dikkatlerden kaçmadı. Şanlıurfa'da her gün binlerce kişiyi ağırlayan tarihi hanlar ve Balıklıgöl bölgesi ise sessizliğe büründü.
Tam kapanma kararıyla birlikte tüm Türkiye evlerine çekildi. Şanlıurfa'da da vatandaşlar evlerine çekilince tarihi Balıklıgöl alanı gördüğünüz üzere kedilere kaldı.
Esnaf Mehmet Yılmaz işler tamamen yok diyerek açıklamasında şu noktalara değindi.
Çarşıda kimse yok, işler yok yani siftah yapmadık. Zaten işler genelde çok iyi değil. E mecbur açacağız, ödemelerimiz var, dükkan kiramız var. Yani açmak zorundayız.
Tam kapanmadan muaf olan diğer esnaflarsa işlerin durgun olmasından şikayet etti.
Ne olsun, paket servisimiz var, ne olsun. Azalıyor, ne olsun yani millet oturmayınca işler duruluyor. Pandemiden dolayı zaten kimse de yemek söylemiyor. Öyle geçiyor.
Kısıtlama günlerinde biraz çarşı merkez olduğu için fazla talep yok. Yani evler olmadığı için biraz düşük. Yani kısmet yani bakalım ne kadar olursa. E, kısıtlama günü eksik yapıyoruz yani az yapıyoruz. Çünkü çok talep olmadığı için normal şekilde. İnşallah satılır ya. Daha edelim ne yapalım.